Arkadaşlar selamlar cümleten. Selamünaleyküm. Nasılsınız? <laughs> Abi bugün iki tane video çektim. Aşırı rüzgar vardı. Bayrampaşa'ya gittik Maltepe'den. Şuradan sahilden eve kaçalım. Yani şu an Üsküdar'dayız. Böyle akşam şarjım da az şu anda. Hani kapanmadan şöyle bir vlog yapayım dedim. Motovlog. Umarım yol kötü çıkmıyordur. Bugün hızlı kısaydım arkadaşlar. Aramadılar. Ondan ben de bugün böyle dün izin kullanmıştım. Bugün de aramayınca böyle bir gezdik bugün. Biraz bir kafa dağıtıyoruz bu aralar. İşler de yoğunlaştı biraz. Yani bu bayramda depolarda küçülmeye gitmişti Vigo'da. Şu anda millet tabii tatilden dönmeye başladı. Artık işler eski rayına oturmaya başladı. Ben de daha önceki videolarda söylemiştim. Takip edenler bilirler arkadaşlar. Trendyol'a başvuru yapmıştık. Trendyol'un almasını bekliyorum abi şu an. Çağırmasını bekliyorum daha doğrusu. Yani çağırırlarsa ilerleyen zamanlarda Trendyol'la devam edeceğiz çalışmaya. Trendyol zam da yaptı arkadaşlar. %35 galiba bir zam yaptı. Vigo'da yapacak inşallah. Bu ayın ikinci 15'inden 15'indeki hak edişini zamlı olacağı konuşuluyor. Bakalım zam yaparlarsa ne kadar yapacaklar çok merak ediyoruz. Ya ben <laughs> bizim gönlümüzden geçen 50 artı 12 falan filan böyle hani ama abi herhalde o kadar yapmazlar. Yapacakları tahminimi söyleyeyim. Vigo'da çalışmayı düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Şu anda 38 artı 8, 35 artı 8 arkadaşlar. 30 saatlik ücret, 5 lira uyum primi. 8 lira paket başı. Muhtemelen paket başını 10 ya da 11 lira 12 lira falan yapacaklar. Saatlik ücreti de yani 40 lira yapıp 5 lira uyum primi yapsalar 45'e 10 falan olur diye düşünüyoruz şu anda. Umarım kamera açısı falan mikrofon da iyidir bu arada. Yani o şekilde yapabilirler. Yani 45 artı 10 tarzı falan bekliyoruz anlayacağınız. Yani 40 lira normal saatlik, 5 lira oyun primi 45 lira. Bu da ortalama %20'yi yapmıyor galiba. Yani %20 civarı mı yapıyor tam bilmiyorum. Manzara da güzel yalnız değil mi? Baksanıza. Üsküdar. Rüzgar gitmiş. Millet sahillerde balığını tutuyor bazıları. Keyif yapıyorlar.
Abi İstanbul buralar ya arkadaşlar. Ben mesela hani Maltepe'deyim. Ne bileyim hani çok... Tamam biz de adalar manzaralı bir yerde oturuyoruz ama yani asıl İstanbul buralar abi, baksanıza. Galata'dır, Haliç'tir, Eminönü'dür, yani Beşiktaş'tır, Bakırköy'dür. Şey ne Bakırköy'ü? Üsküdar'dır. Buralar tam böyle merkezi güzel yerler. Kanalımda birçok motor incelemesi var arkadaşlar. Kayıtta mı? Evet. Elimizden geldiğince farklı motosikletlerle kuryelik yapanların böyle videolarını falan çekmeye çalışacağız. Kız Kulesi'nde tadilatı devam ediyor hala. <laughs> Herhalde bir 4-5 aydır böyle, 4 aydır falan böyle galiba hala bitmemiş. Bir yandan da abi deli gibi yurt dışı araştırmaları yapıyorum. Yurt dışına gitmek istiyorum. Birçok genç gibi biliyorsunuz. Ekonomimiz ne yazık ki şu an kötü olduğu için ülkede. Yani herkes şu anda dil okulu, mil okulu bir şekilde dışarıya kapak atmaya çalışıyor. Yani şeffaf konuşmaya çalışırsak açıkçası. Gidelim yolumuzu bulalım hesabı. Ya şu anda mesela bir dil okuluna kaydolsanız 3 aylık bir dil okuluna nereden baksanız hani geçerli sebebiniz varsa, hani kabul edilirse vize görüşmeniz, mesela 5 yıllık bir vize verse abi, Amerika için söylüyorum. F1 vizesi alsanız yani 5 yıl Amerika'dasın abi okuduğun sürece. Aklını kullanan insan 5 yıl orada güzel işler yapar, parasını biriktirir. Yani zaten yasak normalde Amerika'da falan çalışmak okurken ama yani şu anda Amerika'da yaşayan sallıyorum 100 milyon tane öğrenci varsa, sallıyorum rakamları. Emin olun yani 90 milyonu çalışıyordur, bir şekilde yolunu buluyordur yani. Ne bileyim kızımız yaparsın, bir şey yaparsın abi. <laughs> Yani orada kazanıp burada yatırım yaparsın. Bizim de hayallerimiz o şu anda. Olursa. Dil okuluyla çok pahalı ama şu anda Amerika'da dil okuluyla kalmak falan yani ciddi masraflar. Okullar falan çok pahalı, dil okulları çok pahalı. 3 aylık dil okul programları 7.000 8.000 dolar falan galiba ortalama. Yani bunlar deli para kanka. Şu anda dolar kuru da 17.50 falandı galiba en son. Bir yandan Avrupa'ya bakıyorum. Polonya'dır, İrlanda'dır, İsveç'tir. Buralara biraz bakıyoruz. Araştırıyoruz. Yani ben gidersem de abi bu kanalı takip eden arkadaşlar zaten benle birlikte detaylı serüveni de takip ederler. İnşallah nasip olur gitmek. Her şeyi orada böyle nasıl gittim, ne iş yaptım, ne ediyoruz, ne yapıyoruz, her şeyi çekerim. Şu an en büyük hayallerimden bir tanesi o zaten yani böyle. Yaşantımı da orada çekmek falan yani güzel olur.
Okullar bir tık daha uygun Avrupa'da. Ya bir sürü yol var abi, hayırlısı olsun hakkımızda ya. Şu anda burada devam ediyoruz. Motorumuzun da hala kresi devam ediyor. Bakın bunda şöyle bir durum var. Bak bak bak, görüyor musunuz? Bak. Diyor da böyle bir durum var. Bunu da bana yazarsınız yorum olarak niye böyle oluyor? Yani <laughs> sizde oluyor mu? Söyleyin abi. Bir şey yok. Şu kasadan diyor. Kasa diyor. Motorun dengesini dağıtıyor falan diyor. Bazı arkadaşlar da işte ön amortisörde sıkıntı olabilir diyor. Ne bileyim hani gidonla alakalı çukurlara falan çok sert giriyorsun falan hesabı yapıyorlar. Tank slipper biliyorsunuz buna büyük motorlarla bir anda kafa sallama oluyor. Gidon amortisörü olan motorlarda çok olmuyor da böyle genelde diğer motorlarda, R6 tarzı motorlarda oluyor bu. Bak şimdi gene bırakacağım. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Yani <laughs> hemen tokatlamaya başlıyor abi. <laughs> Çok şey ya, elimi bir kıçım kaşındı, bir kaşıyım diyemiyorsun yani. <laughs> Böyle bir durum var arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum yani. Diğer Dio kullanıcıları veya farklı motor kullananlar şu konuda beni bir aydınlatırsa harbiden çok memnun olacağım. Bu bir de ilk zamanlarda yoktu, sonradan olmaya başladı. Yani ben ilk zamanlar mesela elimi bırakıyordum böyle hani yorulduğum zaman falan, bileğim ağrıdığı zaman hiç böyle sallama mallama olmuyordu arkadaşlar. Rüzgar da umarım çok rahatsız etmiyordur. Sonradan olmaya başladı dediğim gibi. Nedenini bilmiyorum, çözemedim abi vallahi. Kasadan mıdır değil midir? Bence kasadan değil, çok saçma yani kasadan olması. Pek mantığıma yatmıyor benim yani kasayla alakalı olduğu. Videoyla tavsiye yapalım hadi bakalım. Susuyorum. Başım bakalım kaçı görecek. 90. Şöyle eğilim biraz bakın. Şu an 90'dayız. Yol rampalı biraz abi. Ondan dolayı çıkmıyor motor. Bak şurada basalım. Hadi bakalım. Burada çıkarsa burada çıkar. Burası rampa aşağı. 100. 110, 110, 110. Evet şu anda 110 arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok rüzgar var. Deli deli rüzgarı var şu anda.
70'te gidelim şöyle sağdan. Evet arkadaşlar, motovlog videoları gelecek. Maksat eğlenmek falan yani böyle hani. Neyse, toparlayacak olursak konuları. Vigo'ya başlayacak olan arkadaşların da zaten bilgisi olsun bu konuda. Yakında bir zam yapacaklar galiba dediğim gibi. Yani 45 artı 10 falan bekliyoruz dediğim gibi kuryeler olarak. Artık ne olacak göreceğiz. Trendyol'da Ağustos'ta Eylül arasında alım yapacak. Alırlarsa Trendyol'a geçeceğim zaten. Orada devam edeceğiz. Bakalım artık. Ben yavaştan eve kaçıyorum. Bir tane daha video çekmiştim. O videoda sıkıntı olmadıysa onu da atacağım zaten. Köprüde falan kamera falan bir öne öne gitti. Bir şeyler olmuş. Rüzgar çok vardı. O yüzden kayıt almamış bile olabilirim. Bakacağım evde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.